Anayasa uzmanı Osman Can'ın Ali Babacan'ın partisinde hareket edeceği biliniyordu. Osman Can bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve bu hareket içerisinde artık yer almadığını duyurdu. Yapmış olduğu açıklama bilgilendirme şu şekildeydi medyada yer alan haberler üzerine. Kamuoyuna yansıdığı üzere Sayın Ali Babacan öncülüğünde kurulması planlanan yeni siyasi parti hareketi için davet edilmiştim. Yaptığım görüşmeler, değerlendirmeler neticesinde demokratik ve özgür bir Türkiye umudu, bu umudun gerçekleşmesi için olmazsa olmaz anahtar kavramlara sahip çıkılması ve teşkilatlanmanın buna uygun yapılması kaydıyla harekette yer almayı kabul ettim. Yaklaşık on bir aylık süreç içerisinde çeşitli çalışmalar yaptım. Bilgi, fikir paylaşımlarında bulundum. Konularında uzman, yenilikçi, ortak umudu ve ilkeleri paylaşan dostlarımı önerdim. Ancak bugün gelinen noktada yeni siyasi partinin kuruluş aşamasında ortaya çıkan farklı parametreler nedeniyle yer alamayacağım anlaşıldı. Anahtar kavramları katılımcılık, çoğulculuk, yerel demokrasi, yetki ve iktidar dağılımı, denge ve denetim hukukunun üstünlüğü, etik ve insan hakları olan bir Türkiye için yola çıkan her siyasi hareketin kuruluş hazırlıklarından tüzüğüne, teşkilatlanmasından iç ilişkilerine kadar bu kavramlar ekseninde yapılanmış olmasının önemine olan inancım, vurgum devam etmektedir. Yeni kurulacak partinin ülkemizin huzuru ve demokratik geleceği için yararlı olması dileklerimle kamuoyuna saygı ile duyurulur. Profesör Doktor Osman Can açıklaması bu şekilde, kendilerine hayırlı uğurlu olsun ama ben aralarında olamayacağım, aralarında olamayacağım anlaşıldı. Bu nedenle o harekette değilim açıklamasında bulunuyor Osman Can.